Mı?
Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni videomuzda daha beraberiz. Ee, bir sekiz Survivor'ına daha hoş geldiniz. Yanımda Batu var.
Merhaba.
Ama oyunda değil.
Oyunda değilim tabii.
Şimdi geçen bölüm ne yaptık? Sandıklar falan. Aa doğru. Eşyalarım hepsi gitti.
Neden gitti ki?
Yanlışlıkla bir yedi açtım. Onu bir sekize geçtim.
Ha,
O da it-, itemları falan sil. O iyi olmadı ya. En baştan başlayacağım gibi odun toplayayım. Ya sıfırdan da Survivor gibi oldu. Çünkü zaten birinci bölümde şey oldu. Ne oldu? Şey neydi onun adı ya? Hmm. Unuttum lan. Ha, böyle bir kısmı çıkmadı yani videonun. Yani hmm, şu kısmı çıktı sadece. Bunun da Batu sen de videodan izlersin. Yani yarısı çıkmadı.
tamam.
O yüzden biraz kötü oldu. Introdan, intro yüklerken bir hata oluştu. Ondan dolayı. Bir de şey chest'ten silmesi de kötü oldu ya. Ama yatağın fırını falan var. E Batu sen de biraz konuş. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
İyiyiz vallahi, ne edelim, ne yapalım. İşte e, animasyon üzerine çalışıyorum şu an.
Of, gözümü alıyor ağaç. Arkadaşlar bu arada kestim ağaçların fidanlarını tabii ki dikeceğim. Ormandır, ormandır, ormanlandıracağım. Yani buralar full orman olacak. Yani bulduğum bütün fidanları dikeceğim. Ağaçlandırma için. Ha elma ye. Ee, kolay da oynayacağım.
Bu arada siz de fark ettiniz mi? Şöyle bir bak var. Şöyle gideyim. Şu uzun bitkili kırdığınız anda sanki başka bir şey oluyormuş gibi. Şu üstünden değil de kökünden kırınca.
Efe yapamıyorum ben.
Ne?
Animasyon yapamıyorum.
Yaparız onu. Onlar intro için yapılıyor genelde.
Evet de ben intro için değil de daha hani film tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum.
Şimdi on beşi üçe bölsek beş çıkar. Yok. on beşte kaç tane üç var? beş tane var. beş tane ekmek günlük olur. Şimdi valla bilmem. Böyle arttıracağız bir şekilde bir şeyler yapacağız. Of of. Şey kötü olmuş ya. bir yediden bir sekize geçti. Burada da madenimiz var.
Hmm.
bir yediden bir sekize geçtiğinde itemlerin gitmesi.
Anladım.
Yani çok bir şey yapsa, yapmış olsam seriyi bırakırdım cidden. Güneş.
Burada mısın? Ha, tamam.
Evet. Güneş de batıyor.
Ee,
Bir dakika. Evimizin yeri de şimdilik böyle kalacak. Daha sonra değiştiririz belki. Yatabiliyoruz mu daha yakın?
Ee, şimdilik o kanal işinden bahsetmeyelim istersen.
Aynen. Arkadaşlar bu arada burayı kazmamın sebebi taş çıkması değil. Oradaki toprakları yok etmek.
Bu arada daha yüksekteyiz sanki gece yatarken. Bir de yatağın üstüne direkt slab gibi çıkabiliyoruz. Oo, şaka. Bu arada chest'te de kırılma efekti gelmiş.
Lot of me, lot of me.
Bu arada kaç F P S alacağım? Buraya baktığımda otuz sekiz, buraya baktığımda elli, buraya baktığımda kırk beş. Ya F P S iyi yine diyor. Sanki eskisine göre toprakları daha hızlı kırabiliyoruz.
Ben de introluk şarkı arıyorum.
Şarkıcı çocuk.
Ama güzel şarkı bayağı. D M X.
Güzel şarkılı çocuk. Sanki elde tutarken daha değişik gözüküyor bunlar ya. Keşke tavşan bulabileydik. Ana koyunlarda ne çıkıyor değil mi lan? Bayağı bir domuz kestiydim ben ya. Hiç yemek falan vardı.
Bunlar hep koyunluk.
Slash kes.
Hmm.
Ha burada sınırsız su kaynağımız olsun. Doğal hem de. Doğal. Aa, altımı kazasım geldi. Aa, kaldım burada. Ay, bir tane demirden kazma yapalım. Aman demirden diyorum. Taştan kazma yapalım. Bir de şeyleri için.
Hayır. Elim acıdı ya.
Neden?
Köpeğim ısırdı.
<laughs>
Uyandı geldi yanıma yatıyor şu an.
Sen bana mısın demedi, usulü bildi.
Ee, ne yapıyorsun sen? Lan pençelerim basıyor, çık git.
Çek git buradan.
Şimdi ee, hmm, iyi bir iyi bir şey koydu bana. Şimdi şarkıları indirdik, iyi tamam güzel de neyin üstüne yapacağım o şarkıları?
Mu, mu, mu.
Hmm, ne yapabilirim?
Amacım şu beyler. Ama beyler, izleyiciler. <laughs> Koyun çiftliği yapacağım. Koyunları da şey yapacağım. Koyun eti var bildiğiniz üzere. Onlardan da yararlanacağım.
Çok mu istiyorsun? Al anasını satayım ya. Beni bir şey yapmadın. İbne çorap ayak fetişi oldu la. Ne yapıyor biliyor musun?
Ne?
Çoraplarımı yalayıp duruyor, kopartmaya çalışıyor, yırtıyor. Geçen gün paltolarımı yırttı zaten. Ne yazacak sana?
Domuz eti pişmiş hem de. Pişmemiş. Şurada aynı mağara vardı ya. Bildiğin damara akmışız bunu. Dio Diorit bir de granit. Yani ne oluyormuş? Neyse bunu süslerde falan kullanırız.
Bir saniye. Efendim.
Yok. Hadi görüşürüz. Ee, özür dilerim, iş görüşmesi yaptım da.
<laughs>
Birisi duruyor. Firmamızdan birisi diyor oyun mouse'u var mı diyor yirmi otuz liralık. Telefon çaldı. Yok dedim ben de. yirmi otuz lira oyun mouse'u mu olur lan?
Benimki yirmi beş T L.
Yok oğlum, onlar oyun mouse'u değil, onlar çakma. Orijinaller elli altmış lira.
Abi gerek yok ki oyun mouse'una ya.
Yok oğlum, X yedi demek istiyor.
Ha. Ya. Benim için mouse. Geçen Yiğitanlara gittim. Mouse'u evde unutmuşum.
Hmm.
Yiğitan bana bir mouse verdi.
X yedi bence daha güzel ya.
Benim mouse'umun yüzde otuzu.
Hızlı.
Bildiğin otuzu. Küçücük bir şey. Elim var ya. Hani şöyle büktüm elim. Parmaklarımı büktüm. Bildiğin öyle kaldı yalnız. Buradan da kömür madeni bayağı var. Bu arada video kaç dakika oldu acaba ya? Merak ettim. Şu kömür madeninden gidelim bitirelim. Bitireyim videoyu. Uzun olunca da yükleyemiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi haftada bir video zor geliyor. Çünkü bunun nedeni işte sekizinci sınıf oldu. Sınavlar falan var. Gerçi bu hafta full sınav geçti.
O.
Pazartesi Türkçe, Salı matematik, çarşamba fen, perşembe inkılap, cuma da İngilizce olarak.
Aa, ısırma lan.
<laughs> Geçti sınavlar bildiğiniz. Yani bayağı fenaydı. Onlara çalıştım. Bir de normalde okul zamanı zor yani. Okul zordur. Gerisi heyecanlı falan. <laughs> Gerisi hiç heyecan. İşte sekiz.
Okul aslında basittir. Ee, sınavlar varsa basittir. Baktın T O'ktan sıfır aldın. Asiktir.
<laughs> Tam benim videomu izlemiş.
Hmm.
Hiç küfür etmem. Ben etmedim. Yanında Burak vardı. O biraz küfür etti. Yani küçücük bir kısımda.
Genelde tüm videolarda küfür daha ünlüdür.
İndi.
Ama kaliteli küfür lazım. Eski bisküvi falan değil. Hani piç falan değil.
<laughs> Bence de değil.
Mesela bir tane örnek vereyim küfür olarak. Hmm.
Verme.
Dur dur ama güzel bir şey. Dur, araştırıyorum şu an neyi nereye sokabilirim diye. Hmm. Ha, götünü buzdolabına atayım, dondura dondura sikeyim.
Al işte. Mesela şöyle zevkli oluyor mesela. <laughs> Neyse kapatalım şu konuyu.
Tamam tamam. <laughs> Zevkli oluyor derken fesatlık geliyor. <laughs>
Oh yeah.
X şurası oluyor. Neresi oluyor lan? What the fuck sir? Üç boyut. Gidip bir karnımı doyurayım. No.
Kardeşim önceden video bulmak kolaydı. Şimdi video bulmak çok zor. Dur ya, internet var lan hazır. Intro.
Bir geçemedim gitti ya. Gitti. bir F P S'e düştüm bildim. Neyse arkadaşlar. Hmm, bu videonun da sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Şunu alayım. Hoşça kalın. Yapmadım orada. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Diğer bölümler için like atmayı unutmayın. Öptüm bayım gömdüm.